Konsantre olmam için bunu da gördüm ben. Yoga yapmam lazım. Ya ders.
Var mı arkadaşlar sizin ananızın babanızın ne bileyim işte böyle galerileri, holdingleri, işte hepinizin anası babası birer CEO mu mesela?
Arkadaşlar masanın başında en çok oturan ve gerçekten dirseklerini masanın başında en çok soru çözen, en çok silgi kullanan, en çok kalem yıpratan o arkadaşımız iyi yerler kazanacak.
Ne bileyim böyle büyük büyük şirketlerde. Ya da mezun olduktan sonra babanız size al yavrum sana 1 milyon TL, git iş kur, batır, çıkar, istediğini yap. Git tatile git, oraya git, buraya git, parayı pulu düşünme, hiçbir şey yapma diyor mu? Öyle bir durum var mı? Bence yok.
Çünkü kazanmanız lazım.
Mesela sen nereye istiyorsun? Hocam ben tıp kazanmak istiyorum. Ya herkes tıp kazanmak istiyor. Senin farkın ne diyeceğiz? Senin farkın ne? Hocam ben ders çalışıyorum. Ya herkes çalışıyor. Senin farkın ne? Hocam işte ders dinliyorum, dershaneye gidiyorum. Herkes yapıyor. Farkın ne? Sen şunu diyebiliyor musun? Hocam ben sabahları herkes uyurken erkenden kalkıyorum. Bunun için mücadele veriyorum diyor musun kendine? Ya da hocam ben pes etmiyorum. Yorulacağım her zaman da kendimi telkinliyorum. Bunu yapmak zorundasın. Kazanmak ve başarmak zorundasın diyor musun?
Ben de sınava hazırlanırken dedim ki kendi kendime benim kazanmam lazım. Çünkü başka yolu yok. Kazanmayıp da ne yapacağım? Aynı rezilliği bir yıl daha yine mi çekeceğim? Kardeşim bu iş 8-9 aylık bir süreç. Haziran bilmem kaçında sınava gireceksiniz. Bakın çalışsan da bu süre bitecek. Çalışmasan da bu süre bitecek.
Evet yanlış. Ama mevzu bu arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok yani. Yanlış diye oturup ağlamayacağız. Oturup ağlayınca ÖSYM bize demeyecek. Mert Hoca ve Commodore 3 tayfası. Siz haklısınız, doğru. Biz sizi yarışa soktuk. Çok üzgünüz. Sizlere böyle AYT'nize birer 10 tane net ekliyoruz diyecekler mi, demeyecekler. O yüzden bizim başka çaremiz yok.
Oğlum oturun adam akıllı çalışın. Kapasiten neyse. Ya hocam ben çalışırsam ilk 100 bine kendimi sokarım. O zaman adam akıllı çalış, kendini ilk 100 bine sok. Bitti. Sen benim gözümde Türkiye birincisin. Derslere iyi konsantre olmam için kahvaltı yapmam lazım. Çok iyi bir şekilde. Onu da yapıyor. Ders dışı her şeyi yapıyor. Yani kafamın çalışması için şu bu o şu bu hepsini yapmam lazım diyor. Hepsini de yapıyor. Ders? Ders yok. İyi bir çalışmak için benim günde 8 saat uyumam lazım.
Cevap anahtarı kontrolü ayağına bir 10 dakika yiyeyim. Kendinden yersin. Senin rakibin harıl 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 çalışıyor şu anda. Gece, gündüz, sabah, akşam uyumuyor, çalışıyor. Sen de çalışacaksın. Artık uyumayacağız, yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, giyinmeyeceğiz, dinlenmeyeceğiz, gezmeyeceğiz. Yapacağımız her şey, işimiz, gücümüz masanın başında.